Değerli Malatyalılar, kendi paramızla, kendi bütçemizle Malatya'nın çeşitli yerlerine mütevazi afişler yaptırdık. Çok sayıda değil, ancak dün Recep Tayyip Erdoğan Malatya'ya geleceği için saat 12'den itibaren afişlerimiz kesildi, paramparça edildi. Bu kötülük niye yapılır? Anlamak mümkün değil. Biz belediyenin parasıyla yapmıyoruz. Büyükşehir Belediyesi'nin parasıyla yapmıyoruz. Yeşilyurt Belediyesi'nin ya da Battalgazi Belediyesi'nin parasıyla yapmıyoruz. Tamamen kendi cebimizden yapıyoruz. Bunu Malatyalılar yapmadı. Bunu yapanlar organize bir ekip. Onları biliyoruz. Bunları Malatya'nın vicdanına havale ediyorum. Nasıl bir tahammülsüzlük, nasıl bir vicdansızlıkla karşı karşıya kaldığımızı lütfen görün. Bir tarafta tüm belediyenin imkanlarını kullanarak yapılan Recep Tayyip Erdoğan afişleri, diğer taraftan mütevazi bir şekilde kendi paramızla yapılan afişlerin yırtılması. Maalesef bir çete tarafından organize bir şekilde bütün afişlerimiz yırtıldı. Malatyalıların vicdanına bırakıyorum. Bu deprem döneminde bizler çadır için, yardım için, insanlara yardım için uğraşırken birileri ekmek sattı, su sattı. Ardından hala insanlar çadırda yanarken, hala insanlar banyo yapamazken birileri belediyenin imkanıyla Recep Tayyip Erdoğan'ın afişlerini yapıyor bolca, bolca. Kimin cebinden? Bizim cebimizden. Depreme yardım etmesi gerekenler, depremzedenin yanında yer alması gerekenler maalesef büyük bir şatafatla, büyük bir israfla kendi afişlerini belediyenin cebinden yaptılar. Bizim afişlerimizi de yırttılar. Malatyalıların vicdanına bırakıyorum.